Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra tekrardan eğitim videosu ile karşınızdayım. React Native'i bitirdik. Yani eğitimi bitirdik. React Native'i bitirmedik daha doğrusu. Node.js ile böyle genel, güzel, büyük, uzun bir video çektik. Evet, artık yeni göz bebeğimiz Big Data. Ve Big Data'nın olmazsa olmazı Hadoop işte karşınızda. Hemen başlayalım. Hadoop nedir? Hadoop sıradan sunuculardan oluşan küme üzerinde büyük verileri işlemek amaçlı uygulamaları çalıştıran ve HDFS olarak adlandırılan bir dağıtık dosya sistemi ile Hadoop MapReduce özelliklerini bir araya getiren Java ile geliştirilmiş açık kaynaklı bir kütüphanedir. Şimdi yeni başlayan birisi için bu cümle çok uzun. Hiçbir şey anlamayacak. O yüzden hemen bir özetleyelim. Hadoop, HDFS ve MapReduce bileşenlerinden oluşan bir yazılım. Şimdi videonun ilerleyen dakikalarında iyice bunlar zaten kafanıza oturmuş olacak. HDFS nedir, MapReduce nedir vesaire. Hemen mesela şeye geçelim. Ne oldu? Nereye gidiyor? Sonraki sayfaya gitsene. HDFS nedir? Hadoop Distributed File System. Yani dağıtılmış dosya sistemi demek. Birçok sistemde, birçok kaynakta, birçok dokümanda dünyanın en güvenilir depolama sistemi olduğu söyleniyor. HDFS bir emtia donanımının kümesinde çalışan çok büyük dosyaları depolamak için tasarlanmış bir Hadoop dosya sistemidir. Çok sayıda küçük dosya yerine daha az sayıdaki büyük dosyayı saklama prensibi üzerine tasarlanmıştır. Bu cümle çok önemli bir cümle. Şimdi çok az sayıda büyük dosyayı saklama prensibi nedir? Şimdi size 2 petabyte dosya gelecek. Yani düşünün, 2 petabyte. Bunları tek bir disk üzerinde çalıştırmanız, saklamanız imkansız. Ne yapıyoruz? Bunları bloklara ayırıyoruz ve blokları farklı makinalara gönderip o makinalarda çalıştırıyoruz. Oraları da anlatacağım tabi. Burada zaten kısa bir özet geçmişim. Diskten büyük olabilir çünkü tek bir disk içinde çalıştırmayacağız ki bunu. Bunu birçok bilgisayarda birçok diskin üzerinde çalıştıracağız. Blok mantığı replikasyonu, hataya dayanıklılığı ve veri yönetimini kolaylaştırır demişiz. Süper. Şimdi Nodes kısmı. Şimdi nodes'lar çok önemli. Bizim iki adet node'umuz var. Birisi master, diğeri slave. Usta köle olarak geçiyor. Ve aynı şekilde çalışan name nodes ve data nodes da var. Şimdi name nodes eşittir master node, data nodes eşittir slave node. Bunu unutmamamız lazım. Burası çok önemli. Master name, slave data. Şimdi master'ımız yani name node'umuz ne yapıyor? Name node istemcilere dosya erişimini düzenliyor. Köle düğümlerini koruyor, yönetiyor ve bunlara görevler atıyor. Name node dosya ve dizinleri açma, kapatma ve yeniden adlandırma gibi işlemleri de yürütüyor. Ve yüksek yapılandırma donanımında çalışıyor. Okey. Şimdi hemen vücudumuzu düşünelim. Bizim bir beynimiz var. Beynimiz diyor ki el, mouse'u tut. Ayak, adım at. İşte ne diyelim? Ağız, konuş. Hani şu şu kelimeleri söyle. Yani master'ımız yani name node'umuz beynimiz. Slave'ler ve data node'lar da organlarımız. Tabi şimdi master kalp sen at demiyor. Onu yani <laughs> şey yapalım ama beynimiz birçoğu organımızı yönetebiliyor. Evet, slave'lerimize, data node'larımıza gelelim. Bunlar ne yapıyormuş? Hadoop dağıtılmış dosya sisteminde verilerin depolanmasını yöneten n sayıda slave veya data nodes vardır. Şimdi bu n maksimum 1000 oluyor. Burası önemli. Şimdi yani şöyle düşün, 1000 tane elimiz oluyor. 1001 olmuyor. Bu bağımlı düğümler görevleri yapan ve dosya sisteminin istemciden okuma yazma isteklerini sunan asıl çalışan düğümlerdir. Evet. Name node öğesinin yönergesi üzerinde blok oluşturma, silme ve çoğaltma gerçekleştirirler. Bir blok bir data node üzerinde yazıldıktan sonra onu diğer data node öğesinde çoğaltır ve işlem gerekli sayıda kopya oluşturuluncaya kadar devam eder. En önemli cümle. Yani bu sayfadaki en önemli cümle. Ne dedik? Silme ve çoğaltma işlemini yapıyorlar. Bir data node üzerinde yazıldıktan sonra onu diğer data node öğesine çoğaltıyor. Şimdi bizim asıl mantığımız bu zaten. Birden çok data node üzerinde işlem yapmak. Neden? Çünkü bizim, hemen şuraya gelelim. Bizim makinalarımızda sorunlar çıkabilir. Bozulabilir. Başka bir işlem olabilir. Veri kaybını yaşamamak için birden fazla makinaya aynı işlemi yaptırıyoruz.
Anladınız mı? Mesela sen okuyorsan sen de okuyacaksın. Sen de okuyacaksın. Çünkü sende bir sorun olabilir. Sende bir sorun olduğu zaman veri kaybı veya veride bir hata almak istemiyorum ben. Sende sorun varsa sende yoktur. Hadi sende de varsa sende yoktur. Yani asıl mantığımız, amacımız bu bizim. Ortalama yapılandırmaya sahip MTA donanımında çalışır. Okey, çok önemli değil. Evet, şimdi HDFS'te veri depolama. Şimdi bu veri depolama işlemimiz aslında okuma yazma işlemlerine benzer bir işlem. Ama bunda blok sistemi kullanıyoruz. Dersin başlarında söylemiştim. HDFS dosyaları blok olarak bilinen küçük veri parçalarına böldü. HDFS'teki varsayılan blok boyutu 128 megabit'tir. Megabit nereden çıktı? Şimdi yani hiçbir şey yapmazsan, ayarlarla oynamazsan 128, 128, 128 bölersin bloklara. Gereksinimlere göre yapılandırabiliriz tabii ki. Nasıl? Şimdi bize 2 petabyte veri gelir. Tamam mı? Biz bu gelen 2 petabyte veriyi 128 megabyte halinde bölersek yani kaç, neredeyse milyon tane blok olur. Ve bunu sürekli dağıt, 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 dağıt sistemimiz yorulur. Geri toplayacağız bu verileri, bir de dağıtıp geri toplayacağız. Düşünün yani çok fazla işlem fazlalığı olur. Ha deriz ki bize 2 petabyte geldi. O zaman blokları 1 GB 1 GB bölelim. Bu da bunun için kullanılıyor. Bu bloklar kümede farklı düğümler üzerinde dağıtılmış bir şekilde saklanır. Okey. MapReduce'un verileri kümede paralel olarak işlemesi için bir mekanizma sağlar. İşte patron geliyor. MapReduce geliyor. HDFS her düğümün birden çok kopyasını küme boyunca farklı düğümlerde toplar. Bu bir veri kopyasıdır. Varsayılan olarak HDFS çoğaltma faktörü 3'tür. Bu işlem yüksek kullanılabilirlik, hataya dayanıklılık ve güvenilirlik sağlar. Okey. Burada ne diyor bize? Kopyalıyor diyor. Birden çok kopya var diyor. Ben yazma okuma işleminde ne dedim? Sende sorun varsa sen okuyacaksın. Sende sorun varsa sen okuyacaksın. Aynısı. Bize 1 terabayt veri geldi. Bunları bloklara ayırdık. 1 GB'lık bloklara ayırdık. 1 GB, 1 GB, 1 GB, 1 GB. Bunların hepsini master'a attık. Master'a da dedik ki birader sen bunları slave'lere gönder, slave'leri görevlendir. O da dedi ki tamam birader dedi. Ben blok 1'i bu makineye atıyorum ve bu makineye atıyorum. Blok 2'yi bu makineye atıyorum ve bu makineye atıyorum. 3'leri buna, 4'leri buna. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Neden veriyi çoğaltıyoruz? Neden daha fazla işlem yapıyoruz? Çünkü veri kaybını engellemek için.
Bizim tek amacımız budur. Çünkü veriler çok çok önemli. Şimdi bu slave'de tutuluyor veri. Bu bilgisayara bir şey oldu. Bu bilgisayarın bulunduğu bina yandı. Bilgisayar havaya uçtu, patladı, çatladı. Ne olacak? Eğer şu bilgisayarda olmasa veri, bizim bu verimiz kayboldu. İptal. Daha ulaşamayız. Bu tarz olayları en aza indirgemek için, daha güvenilir tutmak için böyle bir işlem yapıyoruz. Evet, geldik patrona. MapReduce nedir? MapReduce, dağıtık mimari üzerinde çok büyük verilerin kolay bir şekilde analiz edilebilmesini sağlayan bir sistemdir. 2004 yılında Google tarafından duyurulan bu sistem, aslen 1960'lı yıllarda geliştirilen fonksiyonel programlamadaki map ve reduce fonksiyonlarından esinlenilmiştir. Veriler işlenirken bu iki fonksiyon kullanılır. Hemen bir su molası veriyorum. Şimdi biz bunları birleşik yazıyoruz. İkisi de aynı işi yapıyormuş gibi görünüyor ama map farklı işlemi yapıyor, reduce farklı işlemi yapıyor. Map ne yapıyor? Ana düğümdeki verileri alıyor, daha ufak parçalara ayırıyor ve işçi düğümlere dağıtıyor. Yani bu işlem. Aldı, parçaladı, işçilere attı. Peki reduce ne yapıyor? Tamamlanan işler işin mantığına göre birleştirilerek sonuçlar elde ediyor. Daha basite indirgersek map aşamasında analiz edilen veri içerisinden almak istediğimiz veriler çekiliyor. Reduce aşamasında ise bu çektiğimiz veri üzerinde istediğimiz analizler gerçekleştiriliyor. Peki bu analizler nasıl gerçekleştiriliyor? Evet, bu resim zaten her şeyi anlatıyor. Şimdi biz map işlemini yaptık. Map'ten bize bu geldi. Bu şimdi bize bir şey ifade ediyor mu? Etmiyor. Deer, beer, river, car, car, river, deer, car, beer. Peki. Şimdi bunun analizini reduce kısmında yapıyoruz. Reduce'un da 4 adımı var. Splitting, mapping, shuffling ve reducing. Şimdi splitting ne yapar? Tek tek satır satır ayırır. Bize bir veri gelmişti. Artık şu an 3 verimiz var. Parçaladık ve K1 value 1 değerleri olarak aldık bunları. Bunları mapping'in içine attık. Dedik ki Şimdi 1 deer 1 river var. Sen bunları bir numaralandır. Hani deer'dan bir tane var. Beer'dan bir tane var. River'dan bir tane var. Diyeceksiniz ki car'dan burada iki tane var. Ama car 1 car 1 gelmiş. Şimdi olay şu. Bize key değeri de value değeri de liste olarak geliyor. O yüzden liste halinde geldiği için biz bunda toplama işlemi yapamıyoruz. Peki, hadi diyelim toplamadık. O zaman biz bunları birleştirelim. Okey, shuffling aşamasına geçelim. 1, 1, 1, car 1, 1, 1, deer 1, 1, river 1, 1. Yine 2 olmadı, yine 3 olmadı. Çünkü bakın burada value 2 değeri liste halinde geliyordu ya. Burada da value 2 değeri liste halinde geliyor. Yine bir işlem yapamıyoruz liste halinde geldiği için. Ama bu sefer key değeri liste halinde gelmedi. Eğer key değeri liste halinde gelseydi 1 1 1 1 car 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 1 1 1 deer deer 1 1 river river 1 1 halinde gelecekti veri. Bu liste halinde gelmediği için sadece key'imizden bir tane var. Peki reducing işleminde ne yapıyoruz? Hem key'imiz hem value'muz liste halinde gelmiyor. O yüzden toplama işlemini yapabiliyoruz. 1, 2, car, 3, deer, 2, river 2 diyoruz. Ve bu bütün verileri sonuç olarak bir listenin içine atıyoruz. Diyoruz ki 1, 2, car, 3, deer, 2, river 2. Yani buradaki gelen darmadağınık saçma veriyi güzelce 4 adımla analiz ettik ve sonuç haline getirdik. Yani reduce işlemi bu. MapReduce'un geneli de yani söylediğim şey. <laughs> Evet, şimdi okuma işlemi nasıl gerçekleştiriliyor? Bir saniye durun, burada bir hata var. Hemen geliyorum. Heh, evet, hallettim. Şimdi HDFS okuma işlemi, bir istemci HDFS'ten herhangi bir dosyayı okumak istediğinde NameNodes ile etkileşim kurması gerekir. Bakın, NameNode ile etkileşim kurması gerekir. Neden? Çünkü data nodes hakkında meta verilerini depolayan tek yer NameNode'dur. Eğer veriyi okuyacaksan NameNode'a uğramadan okuyamazsın. Neden okuyamazsın? Data node'ların hakkındaki meta verilerini depolayan tek yer NameNode'dur. Yani şimdi data node'un meta verisi nedir? Hemen bununla ilgili bir örnek vereyim. Mesela makine 2 oku. Şuradaki. Makine 2 oku. Bu bir meta verisidir.
Makine 8. Sen yaz. Mesela yazma işleminde de mecburen şeye gitmemiz zorunda. Name node'a gitmek zorundayız. Çünkü onun meta verileri orada. Hem okuma hem yazma hem biriktirme hem depolama, her işlemde meta node'a gitmek zorundayız. Name node verinin saklandığı slave'lerin adresini veya konumunu belirtir. Burada zaten gayet her şey ortada. Verinin saklandığı slave'lerin adresini veya konumunu belirtir. Şimdi burada ne diyor? Diyor ki bak diyor, sen diyor okuyacaksın. Okey. Ama sen ne okuyacağını bilmiyorsun ki. Ben beyinim. Ben sana komut vermezsem sen bilemezsin. Sen üçüncüyü, altıncıyı, işte 10'uncuyu, 15.'yi bunları okuyacaksın. Çünkü veriler bunun içinde. Eğer bu komutları vermezse 1, 2, 3, 4, 5 hepsini okuyacak. Tam bir zaman kaybı. Anladınız mı? Onun için biz mecburen name node'a gidiyoruz. İstemci belirtilen data node ile etkileşime girecek ve verileri oradan okuyacaktır. Güvenlik, kimlik doğrulama amacıyla name node istemci dosyayı okumak için data node'a gösterdiği bir belirteç sağlar. Okey, zaten bundan bahsettik. Evet. Şimdi okuma işlemimiz burada. Evet, yine bir su molası <laughs> veriyoruz. Çünkü ben bu dersi iki kere anlattım. Bir önceki ders de 30 dakikaydı. Yani şu an dilim dişim kurudu. Boğazım ağrıyor. Evet, şimdi HDFS client'ımız var. Bu client'tan açtık ve file system'ımıza gittik. File system'ı komple lokasyonuyla birlikte, blok lokasyonuyla birlikte name node'a gönderdik. Şimdi olay neydi? Ben beyinim. Bana göndermen lazım. Bana göndermezsen bunları yönetemezsin. Çünkü ben beyinim. Okey, gönderdik. Peki okuma işlemini nasıl yapacağız? Input stream ve fs datayla bunları yönlendiriyoruz. Diyoruz ki şunu oku, şunu oku. Bizim datalarımız bunda ve bunda. Bunda yok. Bunu boş yere okuyup zaman kaybetme. Ondan sonra da kapatıyoruz. Olayımız bu yani. Client node'da işlemlerimizi yapıyoruz. Name node'dan verileri alıyoruz. Data node'a okutuyoruz. Olay bu. Peki yazma işlemi nasıl oluyor? Bir dosyayı okurken istemcinin name node ile etkileşime girmesi gerekir. Tamam, söyledik bunu. Bu sefer yazarken de mecburen name node ile etkileşime girmemiz gerekiyor. Çünkü bilgilerimiz burada. Verinin istemci tarafında yazılması gereken slave'lerin adresini sağlar. Yani aynı işlem. Adres. Diyor ki sen bunu okuyacaksın, sen buraya yazacaksın.
Ben beyinim. İstemci bloğu yazmayı bitirdiğinde slave bloğu başka bir slave'e kopyalanmaya başlar ve daha sonra bloğu 3. slave'e kopyalar. Bu varsayılan çoğaltma faktörü 3 olduğunda kullanılır. Şimdi bizim varsayılan çoğaltma faktörümüz 3. Eğer isterseniz bunu, yani datalarınız çok çok değerliyse, hani çok çok böyle bir bankanın verisi ise çoğaltmayı 5'e çıkarabilirsin. Neden? Ne olur ne olmaz. 3'ü de patlayabilir yani. O zaman 4.'ye bakarsın. Hadi 4 de patladı, 5.'ye bakarsın yani. 5'te patlıyorsa artık da, o datanın Allah belasını vermiştir yani. Gerekli kopyalar oluşturulduktan sonra istemciye son bir bildirim gönderir. Kimlik doğrulama işlemi okuma bölümünde görüldüğü gibidir. Evet, şimdi en önemli alan. Şurası. Biz normalde ne yapıyorduk? Okuyorduk, kapatıyorduk. Yazma işleminde bir bildirim daha gönderiyoruz. Ben yazdım diye. Yani şuradaki şu okuduk, close. Yani bitti. Bu sefer bu yok. Okuduk. Bir daha name node'a yolladık. Hemen açalım orayı. Evet. HDFS'i kurduk. Yine aynı şekilde file system'ımız. Oradan create name node'a yolladık. Sonra okuma işlemiyle biz bunu bu sefer input değil output stream'le yapıyoruz. Yazma paketimizi yolladık. Sen, sen, sen. Bunları oku. Tamam mı? Bak gel. Biri oku. 2'yi oku. 3'ü oku. Ondan sonra geri buraya dön. Geri buraya dön ve bize sonucu buraya aktar. Buradan da tamamlandı diye name node'a veriyi yolla. Sonucu aslında burada veriyi yollamıyor. Complete diyor yani. Tamamladım diyor. Okumayı bitirdim diyor. Olay aslında bu. Tekrardan anlatıyorum. Geldik, file system'ımızı yaptık. Zaten okumada da böyleydi. Buradan geri name node'a yolladık. Okumada da aynı. Ondan sonra burada üçüncü kısımda FS datayla input stream'e yollamıştık okumada. Burada FS datayla output stream'e yolluyoruz. Buradan geliyoruz. Buradan oku. Buradan oku. Buradan oku. Sonra geri dön buraya. Buraya. Buradan geri output stream'e gönder okuduğun dosyayı. Ondan sonra kapat ve name node'a de ki ben bu okuma işlemini tamamladım. Yani okumayla pardon, ben bu yazma işlemini tamamladım diye name node'a yolla. Okumayla yazmanın arasındaki tek fark bu.
Evet, şimdi kısa bir özet geçelim. HDFS'in verileri bir Hadoop kümesinde birden çok düğümde depolayan dağıtılmış bir dosya sistemi olduğunu söyleyebiliriz. Okey. Son derece güvenilir, esnek, ölçeklendirilebilir ve hataya dayanıklıdır. Harika. Bizim zaten HDFS'i kullanma amacımız bu. Güvenilir olması, esnek ölçeklendirilebilir olması. Şimdi esnek ölçeklendirilebilir ne demek? Blok sayısını sen belirliyorsun. Kopya sayısını sen belirliyorsun. Slave sayısını sen belirliyorsun. Hani her şeyi sen belirliyorsun. Gelen dataya göre işlemini değiştirebilirsin. Ve hataya dayanıklı olmasının sebebi de birden çok fazla okuma işlemini, birden çok fazla depolama işlemini yaptığından dolayı. HDFS Slave Master, Master Slave mimarisini takip eder. Okey, usta köle. Name node dosya sistemini ad alanını yöneten yöneticidir. Data node ise iş verilerini depolayan bağımlı düğümlerdir. Okey. Ben beyinim. Beyin. Sen de ağızsın. HDFS dosyaları bloklara böler ve blokların kopyalarını oluşturur ve hata toleransı sağlamak için farklı data nodes'larda saklar. Bunu da zaten anlattık. Bugüne kadar hiçbir sistem Hadoop F, F lan niye konuşamıyorum? Hadoop F D S D <laughs> söylemiyorum lan. Söylemiyorum. HDFS'in yerini almıyor. Hadoop ve ana bileşenleri olan HDFS, MapReduce ve Yarn konusunda uzmanlaşarak en iyi MNC'lerde bir iş elde edebilir. Olayımız budur. Hadoop, HDFS, MapReduce bunlardır. Şimdi bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde Cloudera kurulumunu yapacağım. Ondan sonra Cloudera'da verileri HDFS'e yollayacağız. HDFS'ten alacağız. MapReduce ile analiz işlemleri yapacağız Cloudera üzerinden. Çünkü yani Cloudera bu iş için üretilmiş bir şey aslında. Tamam, farklı teknolojileri de var da ilk kullanım amacı bu. Ve gayet iyi sonuç veriyor. O yüzden Cloudera kullanacağız. Bakarız, eğer video çok kısa olursa Apache Pig de anlatabilirim. Evet, bu videoda bu kadar. Eğitim setini özetlersek HDFS, Hadoop, MapReduce bitti. Cloudera kurulumu. Ondan sonra Apache Pig, Hive, Spark, Spark SQL, Kafka, Streaming, bunların hepsini anlatacağım. İnşallah güzel etkileşimler alırız, güzel sonuçlar elde ederiz ve bu eğitimin altından kalkarız diyorum. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenin, yorum atın, her şeyi yapın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.